Arkadaşlar ben Okan Değer.
Ben de Nezir Döğer, yepyeni video ile karşınızdayız. Bugün Big Light Farmer'a devam ediyoruz. Dilerseniz başlayalım arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Hurmamızı da yiyelim.
Bugün çok fakiriz niyeyse.
<laughs> Hı hı.
Çiftliğimize yeni bir şey yaptık. Şuraya git. Görürsünüz hemen. İşte biraz daha şuraya git. İşte burası.
Bu ne oluyor Okan'cığım?
Ben de anlamadım ama bayağı bir var. 13 saat 20 dakika. Baksanıza.
Gerçekten mi?
Her şeyimiz aç.
<laughs> Kıyamam size ben.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar 17. level'a geldik bu arada. Ama Okan'cığım niye açılmıyor burası?
O 1000
16.000 istiyor arkadaşlar.
16.000 şu an bizde yok.
Evet, toplamak gerekiyor arkadaşlar.
Acaba ben anlamadım neden 16.000 istiyor?
Hı hı.
Verelim mi?
Hı hı.
Bizde yeteri kadar var.
Paraya ihtiyacımız var.
Aynen.
İhtiyaç verelim.
Verelim, bunu da verelim.
Arkadaşlar böyle gereksiz şeyleri veriyoruz. Yani lazım olmuyor arkadaşlar.
Bu arada şuraya girelim. Şuraya girdik ya. Şuraya girelim.
Bir dakika, ben şu ekran kaydını şuraya alayım. Gerek yok zaten, burada kullanmıyoruz.
Tamam. Ha, bunlar bilet. Bilet. Şuraya şuraya alalım.
Neyse. Ya kardeşim elleme, elleme.
<laughs> İşte biletler işte burada.
Ha.
Biletler 15 elmas, 30 elmas, 50 elmas ve 80 elmas. Böyle çeşit çeşit var.
Allah Allah. Bu arada şu salağa bakın. Telefondan hiç çıkarmıyor başını.
O da oyun oynuyor. O da oyun oynuyor. Şu an biz de oynuyoruz.
Hı hı. Salak ya.
Çok fakiriz bugün niyeyse.
<laughs> Bakın arkadaşlar, YouTube şuraya internetten giriyoruz. Ne? Ha, interneti açmamışlar. Neyse. Sonra arkadaşlar biz şey yaparız. No, no, no. Ya şunu şuraya koyalım işte, ne gerek var kardeşim ya.
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ha, bizim çiftliğe gidelim. Çiftlikte.
O güzel güzel. Bir ağaç kesme hakkımız oldu.
Onu da kes.
Kardeşim ya ben niye bende böyle oluyor anlamıyorum. Ha.
Tamam, başka şeyler ekeceğiz şimdi.
Çoğaltalım. Şimdi mısır ekelim, mısır.
Yok ama şeyimiz hiç yoktur. Havuç.
Havuç çok var. Tamam, şuraya da şunu ekelim.
Bir dakika, bir dakika. Nereye basacaktık Okan'cığım? Ha, buraya mı?
Oraya, evet. Oraya da mısır ek.
Hı, tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hemen buraya gidelim.
Burayı da bir güzel biçelim. Ama çok güzel kestik değil mi?
Evet.
Gerçekten güzel kestik.
Bambu bize çok lazımdı. Eskiden
Hiç bulamıyorduk. Eskiden fakirdi, fakir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya da bir tane pampi ekelim. Pampi. Pompirik.
Şunları da kes.
Güzel. Tamam.
Nereye gidelim? Aa, bunlar çiçek vermiş bile.
Gerçekten mi? Olamaz.
Şuna bakalım. Aa, bu da 3 saat.
Bu camı, bu telefon camı kırılmış ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonun camını kendi kırıyor. Geliyor kim kırdı diyor. Allah'ım yarabbim, bu kadar da cahillik olmaz.
Ya, parayı gör.
Ulan var ya, ben de şimdi bunu şey yapamadım ha. Biraz küçülteyim mi?
Gele bele.
Oldu lan.
Burada videomuzu keselim.
İndiriyorum.
Yok ya da hayır.
Arkadaşlar Asphalt 8 indiriyorum, onun videosunu çekeceğim.
Bakın arkadaşlar, şimdi bu da biraz sonra bir video açık görünüyor mu? Salak ya. <laughs> Yemin ederim.
Deli deli.
Siz nasıl görüyorsunuz lan onu?
Ben yaptım kardeş. Mobizen.
Nasıl yaptınız? Nasıl?
Arkadaşlar Mobizen'i yükleyin.
Mobizen.
Mobizen
Ben de bilmiyordum nasıl olduğunu yani.
Hadi.
Getir lan getir. Okan sen oyna, ben onu yapayım.
Tamam.
Mobizen'e girdim.
Merhaba arkadaşlar.
Girdim gençler.
Sanki yeni başlıyoruz.
Bu neymiş? Neyse.
Gir, gir, gir. Gir, gir.
Çiftliğimize gelen
Normal ana sayfa
var mı bakalım? Yokmuş şimdilik.
Ne? Bak şurada.
Olmuyormuş. Bunlar şimdi bunları kutunun içine koyalım.
Sen nasıl yaptın?
Ben yaptım da.
Nasıl yaptın işte?
Bu bildiğim Mobizen'e giriyordu.
Şunu da
İndirmişsin bildiğini.
İndirdim zaten.
Şuraya da birisi geliyor. Çok güzel. Bakalım, paraya ihtiyacımız var zaten. Bu ne diyor? Evet diyelim.
Şuradan mı?
Ayarlar ayarlar. Bu muydu? Ha, 100.
Çabucak şurayı.
Tamam. Ha, 100 tamam.
Aa, olmadı.
Bak kare mi yuvarlak mı istiyorsun?
Kare kare bizimki gibi.
Kare kare. Ne oldu baba? Ne oldu?
Bu 25 level. Bu da 20 levelde. Biz şu an 17. levele, 18. levele az kaldı. Bunu yapabiliyor muyuz? Şimdi şuraya gidelim.
Güzel bir espriydi.
Ya benim telefonumu verin.
Ben de burada video çekiyorum arkadaşlar.
Burada videomuzu keselim. Biraz fazla oldu.
Ya durmuyor.
Arkadaşlar ben geldim. Nasılsınız arkadaşlar?
Ben gidiyorum.
Gitme oğlum. Bak küstü bana, az önce vurdum ya.
Gençler vurun oğlum.
Arkadaşlar niye böyle oldu? Bu gerizekalı ne yaptı? Anlamıyorum. Ay anlamıyorum. Ne oldu? Yapma lan. Yapma lan. Koş lan. Koş lan. Boy.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Asphalt 8 oynayacağız.
<laughs> Artistik tasliyalar. Artistik tasliya.
Susanlar inekler. Uhu. Hem de arkadaşlar
Arkadaşlar. Artistik taslıyor görüyorsunuz mu? Ben bir Asphalt 8 yüklersem var ya.
Susunlar.
Sus lan sus.
Sus. La vurmayın birbirinize şu ineklere al.
Sus sus. Sus lan. Sus lan.
Sağdan soldan aşağıdan yukarı. Dünden bugüne.
Yarından <laughs> gelmişinden.
Dünden bugüne, bugünden düne, dünden bugüne.
Ay. Ay.
İyi içeceğim.
Sıçacağım.
İçeceğim.
Küfür etme lan. Küfür etme.
Aa, havuçlar olmuş. Bu abla ne zaman gidecek ya?
Ablacım tıbkı.
Şuraya girelim.
Tıbkı.
Siz var ya bu telefona sıçmışsınız.
Burada videomuzu keselim.
Bidi bidi hey ham, hey ham, bi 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 hey. Ya kapatsanıza şu videoyu.
Neyse hadi burada videomuzu keselim.
Selamet.
Hadi keselim. Çok uzun sürdü.
Serçova.
Ha.
<laughs> Güldüm ama güzel.
<laughs>
<laughs>